Ve bir zamanlar müthiş büyük bir deprem olmuştu. Ve güneş saçlardan örülmüş tövbe giysisi kadar siyah olmuştu. Ve ay tamamen kan kırmızısı olmuştu. Ve gökteki yıldızlar tek tek yeryüzüne düştü. Müthiş bir rüzgarla sarsılıp sallanan incir ağacı bütün ham incirlerini dökmüştü. Ve gökyüzü sarılmış bir parşömen gibi ikiye ayrılmıştı. Ve her dağ ve her ada bulundukları yerden hareket etmişlerdi. <laughs> Ve dünyada bulunan krallar ve büyük adamlar ve zenginler ve varlıklı olanlar ve güçlü ve özgür olan her kişi kendilerini mağaralara ve dağların arasında bulunan kayalık yerlere saklamışlardı ve dönüp dağlara ve kayalara dediler ki, üzerimize düşüp bizi şu an tahtta oturan hükümdarın varlığından kurtarın ve masumların gazabından. Onun hıncını alma günü geldiği zaman ayakta durmayı başaran kim olacak? <laughs>